Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox yeni olan haberleri inceliyoruz. Gerçekten bu videoda sizlerle çok değişik haberleri göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu arada bu videoya Robux çekişi yapıyoruz. Şu anda kanalıma abone olup videoya like atıp yorumlar kısmına Roblox adınızı yazarsanız arkadaşlar bu Robux çekişine hemen hızlıca girebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ilk haberimiz Roblox'u artık küfür etmek serbest oldu. Şimdi arkadaşlar önceden Roblox en ufak küfürde bile hemen Roblox hesabınız arkadaşlar banlanabiliyordu. Artık arkadaşlar Roblox ufak küfürlere izin veriyor. Zaten arkadaşlar şu an bir tane küfür koymuşlar. Aslında şu an ekranda görmüş olduğunuz şey tam olarak küfür sayılmıyor da. İşte Roblox böyle ufak kelimelere artık izin verecekmiş. Arkadaşlar Roblox bildiğiniz gibi geçenlerde haberleri çıkmıştı. Zaten arkadaşlar bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bu olay gerçekten çok popüler oldu. Fakat arkadaşlar Roblox artık yabancı haberlere de çıkmaya başladı. Şimdi arkadaşlar bu Türk haberiydi. Türk kanallarında yayınlanan bir haber. Yani artık bu şu anda arkadaşlar herkes tarafından bilinen bir olay oldu. Yani bakın mesela burada arkadaşlar Roblox'un kötü oyunlarını gösteriyorlar. Ama aslında bu oyunlar zaten arkadaşlar Roblox'ta hani burada görmüş olduğunuz oyunlar Roblox arkadaşlar girilmesi yasak oyunlar. Ama işte bunları koyup insanları manipüle ediyorlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle televizyona çıkarıyorlar ki Roblox kapansın. Hani gerçekten çok kötü ya. Koydukları görselleri zaten arkadaşlar az önce de gördünüz. Burada görmüş olduğunuz oyunları hiçbirini oynamamışsınızdır bile. Çünkü zaten Roblox arkadaşlar bu şekilde oyunları, bu şekilde şeyleri hemen arkadaşlar kısıtlayan bir sistemi var. Yani Roblox çocukların o kötü örnek olmaması için gerçekten çok fazla emek veriyor. Ama bu şekilde arkadaşlar haberleri çıkıp işte Roblox'u kapatmasını sağlayacak. İnşallah Roblox kapanmaz diyoruz. Çünkü gerçekten bu haberlerin kapanmasına çok büyük olayı var. Sadece bir kere değil, daha önceden de çok fazla çıktığı için arkadaşlar kapanma olayı dediğim gibi Roblox'un var. Sizce Roblox kapanmalı mı arkadaşlar? Roblox çocuklar için tehlikeli mi? Bunları arkadaşlar yorumlara yazın, tartışalım. İnşallah kapanmaz yani. Biz de bunu diyoruz. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Açıkçası böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda sizlere Roblox'un kapanma olayı hakkında bahsettim. İnşallah kapanmaz diyoruz da. Fakat arkadaşlar haberler öyle söylemiyor. Gerçekten bu haberleri, yani Roblox'u kapatmak isteyen kişiler arkadaşlar bu haberler yüzünden Roblox kapanma olayı maalesef. Sizler haberler hakkında neler düşünüyorsunuz? Dediğim gibi bunları yorumlar kısmına arkadaşlar yazın. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.